Hepinize selam arkadaşlar. Ne yapıyorsun anne?
Bugün Eylül'le babasıyla çadırda yirmi dört saat oynuyoruz.
Evet.
Evet, bu e, yarışmanın bir de kazananı var.
Evet.
Kazanan ne?
Yani sana.
Son çıkan kazanır.
Evet.
E, son çıkan kazanırsa ne istiyorsa onu yapacağız.
Anlaştık.
Tamam mı?
Anlaştık mı Eylül?
Hangisi son çıkan kim olursa onun istediğini yapacağız bugün.
Hemen çıkar mı?
En son çıkan.
En son çıkan. İlk çıkan kaybeder.
Son kalan kazanır.
Son kalan kazanıyormuş.
Tamam mı?
He, çadırda
Mesela baban
Yani ben kazanacağım.
kalan yani.
baban önce çıkarsa sen kazanacaksın. Sen önce sıkılıp bırakırsan mesela baban kazanmış olacak.
Aynen öyle. İlk çıkan kaybeder, son çıkan kazanır Eylül.
Tamam mı anneciğim? Şimdi sizin çadırda
Anlaştık mı?
yirmi dört saat.
ihtiyacınız yirmi dört saat boyunca çadırda ihtiyacı, ihtiyacınızın olacağı şeyleri toplayıp getiriyorsunuz ve bir dakika süreniz var.
Hemen gidiyoruz.
Sürenizi başlattım. Koşun koşun bakayım neler getiriyorsunuz. Kızım işe yarar şeyler getir, tamam mı? yirmi dört saat kalacaksan e, sana ihtiyaç olan şeyleri getir. Neyi yanında tutmak istersen?
Eylül'e yardım edin.
Yani arkadaşlar. Ben içine koymak zorunda değilsin, dışında.
Kapıya getirin, sonra ayarlarız içini. Kapıya koyun, gidin geri kalan eşyalarınızı getirin çünkü süreniz doluyor.
Baba yastığını çabuk alman gerekiyor.
Tamam tamam, bunları alayım.
Yastığını al. Kendine bir battaniye de al, unutma. Evet, yiyeceklerini de alıyorlar. Meyvelerini, yiyeceklerini. Battaniye almayı unutma Eylül.
Alacağım baba.
Hadi süreniz bitiyor. Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Bitti.
Evet, altı da bitti, daha süreniz tam bitmeden getirdiniz. Evet, şimdi bunları içine dizeceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bunları getirdiler.
Kızım ben içeri gireyim. Sen bana ver.
Sen, sen gir, tamam. Dizin içine bakalım.
Tamam mı? Bekle.
Baba yastığını al bakayım.
Ver kızım, bu benim yastığım.
Bakayım neler getirmişsiniz kızım.
Bu da senin yastığın.
Al benim yastığımı.
Burada kalsın. Bu senin.
Oo, deniz kızlarını da getirmiş.
Bu da senin.
Evet.
Evet, uyku bandını da getirmişsin.
Ver bebeğim.
Aferin.
Ver bebeğim.
Burada ne var?
Eyvah, neredeydi?
Burada meyveler var. Ben pek abur cubur yemesini istemiyorum ama
Ben hepsini oraya dizme.
Hepsini dizmiyorum kızım. Sırayla böyle koyuyorum işte.
video için aldık çocuklar.
Sonra sen şey yaparsın.
Siz de çok tüketmemeye çalışın arkadaşlar.
Düzeltirsin.
Abur cubur çok da sağlıklı bir şey değil.
Evet.
Evet.
Meyvelerimizi alalım.
Yani.
Oturacak yer de bırakın
Meyvelerimiz burada kalsın.
Evet, de.
kendinize.
Tamam.
Ben, ben orada nasıl uzanayım?
Sonuçta
Sen burada uzanacaksın.
yatacaksınız, uzanacaksınız.
Burada mı?
Al yastığını.
Eylül battaniyeni unuttun kızım. Battaniyeni de baban katlasın.
Ver bana.
Kalktı baba.
Katlasın. Bunu alacak mısınız yanınıza?
Hmm, yok.
Yok, yer yok.
Tamam.
Ne?
Belki bir masa olarak kullanırdınız ama böyle.
Yerimiz yok maalesef.
Mantıklı olurdu. He?
Hmm, benim aklıma geldi, kapı şeyi olsun.
Masa olarak kullanabilirsin.
Kapı o şeyi olsun kapı.
Yok, bebeğinin yatağını getirdin mesela. Bebeğini içinde uyutabilirsin.
Aa, evet doğru ya.
Almak istersen al. Almak istemezsen de bırakabilirsin. Onda sorun yok.
Evet.
Sen uyu burada. Arkadaşlar bu da oturalım.
Evet.
Çadırda yirmi dört saat geçirme dileğiyle.
Bakayım nasıl dizdiniz.
Bakalım nasıl olacak.
Yani.
Eylül oynayacağı oyuncakları getirmiş. Boyalarını getirmiş. Resim defterini.
Abur cuburlarımız da çok güzelmiş.
Yazı tahtasını.
Meyvelerimiz var. Ay çok sıcak oldu.
Evet arkadaşlar.
Biraz pervane açayım. Sana da üfleteyim mi?
Pervane de almışlar ama fener almayı unutmuşsunuz.
Aa, aa, fe-, fenerim var.
Burada telefon yasak. Telefon kullanmak yasak ama sadece fener için kullanabilirsiniz.
Fenerim var burada bak.
Telefon yasak ama.
Tamam.
Tamam.
Hemen fenerimizi açalım Eylül.
Şu an daha kararmadı. Daha hava daha aydınlık arkadaşlar.
Oley! Fenerimizi açtık.
Daha onu akşam kullanabilirsiniz gece.
Evet arkadaşlar. Eylül ne getirmiş? Kinder getirmiş. Kefir getirmiş.
Arkadaşlar bakın sadece e, tuvalet ihtiyacınız için çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar gösterelim size biraz.
Tamam.
Arkadaşlar göstereyim biraz size.
Onun dışında çıkmak yok.
Göstereyim, çizelim mi?
Çok güzel bir fikir kızım. Çizelim bence de. Yoksa zaman geçmez.
Bence de yani boşuna getirmediniz. Burada yirmi dört saat kalacaksınız.
Biraz kay bebeğim bu tarafa.
Ona göre zamanınızı güzel kullanın.
Biraz kay. Hı. Hmm, sayfalar dolu ama bunları silersek tekrar çizebiliriz.
Evet ya, doldu resim defteri maalesef.
Şey varlığı silelim.
Bakalım sil silgimiz var mı?
Alamadım yenisini daha.
Hmm.
Bir ön cebine bak bakalım.
Hmm, bakıyoruz. Silgimiz burada.
Hmm.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, onlar resim çizecek.
Abi şey.
Ee, eğer e, bu videoyu beğenirseniz e, yorumlara yazın. Eğer beğenirseniz bu sefer bir dahaki yirmi dört saat çadır challenge'ında ben de bulunacağım. Yani ailece çekeceğiz.
Yani.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hı hı.
Değil mi Eylül'cüm?
Annemle beraber yirmi dört saat.
Evet, bir dahakine ben de dahil olacağım.
Hı hı. Bakalım annem çıkacak mı çıkmayacak.
Bakalım, bakalım hanginiz kazanacak, hanginiz sıkılıp çıkacak. Ben çok merak ediyorum.
Bence babam çıkar yani ben çıkmam.
Ha?
Bence babam çıkar, ben yani çıkmam.
Ne diyorsun Mustafa?
Bence Eylül çıkar. Ben kazanacağım.
Göreceğiz, bekleyip göreceğiz.
Evet.
Arkadaşlar keşke televizyonu da düşünseydik ama.
Maalesef televizyon yasak. Televizyon bugün yasak ama başka zaman çektiğimiz zaman bu sefer bunu dahil edebiliriz.
Hı hı.
Onu düşüneceğim, tamam mı?
Yani annemle birlikte
Şimdi ben bir ev çizeceğim.
Yani yirmi dört saat challenge çok uzun bir süre.
Ya da bir tavşan mı çizsem?
ya.
Siz burada sıkılacak mısınız, sıkılmayacak mısınız? Göreceğiz bunu.
Baba o ne be?
Bakalım kim pes edecek.
Ne çiziyorsun baba?
Ne yaptınız bakayım?
Evet.
Eylül böyle bir resim çizdi.
Oo, Eylül çok güzel çizmişsin kızım.
Şimdi
Çok güzel olmuş.
Penceremiz de var.
İçerisi sıcak mı?
Boyadım şimdi.
Evet, biraz pencere açayım da hava alayım.
<laughs> Pencerelerimiz var ama burası sıcak olabilir.
Aa, merhaba arkadaşlar. Çok sıcak oldu. Pervanem nerede? Hemen pervanemi açayım.
Şarjı var mı? Siz onu şarja takacaktınız aslında.
Evet. Olsun, yine geliyor.
Şarja takmadınız.
Çok güzel. Eylül kızım, sana da birazcık kesin mi?
Bakayım anneciğim ne çizdin?
Aa, şöyle bir şey çizdim.
Çok güzel çizmişsin.
Gerçekten mükemmel.
Hmm, dur bir dakika. Kurşun kalem neredeydi?
Olmazsa olmaz gerçekten.
Ha, kurşun kalemi ne yaptım ben?
Kurşun kalemin bakayım kızım.
Buradaymış.
Buldun mu?
Bitmedi mi anneciğim resmin? Eylül çok güzel çizmiş arkadaşlar. Eylül güneş çizmeyi de çok seviyor.
Bulut çizmiş, güneş çizmiş.
Evet.
Çocukları çizmiş. Evi de yapıyor. Bravo sana kızım. Gerçekten çok güzel çekmiş, çizmişsin.
Bakalım yirmi dört saatinizi nasıl değerlendireceksiniz?
Acaba benim çizdiğim resim nasıl olmuş?
Seninki tavşanlı bu arada.
Tavşan demeye bin şahit lazım ama bilmiyorum.
Babası da altmış giden tavşan yapmıştı. <laughs> Eylül'ünki babasınınkinden daha güzel olmuş arkadaşlar.
Hmm, açacağın da güzelmiş kızım.
Hı hı.
Evet.
Oyuncaklarla oynayalım mı?
Olur.
Hadi oynayalım.
Ben sıkıldım şimdiden.
Nasıl geçiyor saatiniz, gününüz?
Vallahi pek iyi geçmiyor ya.
Yani.
Sıkıldım artık.
Şimdiden daha sıkıldın.
Evet, bakalım kim ilk çıkacak.
Daha ne kadar oldu ki?
Bu benim olsun, o senin olsun, tamam mı?
Bakalım ben ne kadar.
Merhaba arkadaşım, nasılsın, iyi misin? Parka gidelim mi?
Bu arada arkadaşlar size bir şey gösterebilir miyim?
Çocuklar böyle şeyleri sever ama baba sıkılabilir.
Labolu.
Evet, Eylül'ün kalemliği.
Labubu.
Kalemlerini de göster kızım. Şu kuru boya ama her şey sığdı yani.
Kalemlerim burada bakın.
Bayağı bir keçeli kalemleri. Kuru boyası, sulu boyası.
Yani ben de sevdim.
Çok tatlı.
Arkadaşlar devam. Selam ya. Selam.
Merhaba arkadaşım, nasılsın?
Bugün Eylül'ümün deniz kızı da maalesef kırıldı.
Parka gidelim hadi. Hı hı.
Bir tane kaldı.
Hı hı. Ama bu da var.
Bundan. Bu seriden bir tane kaldı. Evet ama bu da var.
Arkadaşlar bakın.
Eylül deniz kızlarını çok seviyor ama üzülmek yok. Ben bundan bulursam kızımı alacağım tekrar.
Selam. Selam. Selam.
Selam arkadaşım.
Serisi gelirse.
Selam selam kafana çıktı.
Nasılsın?
Selam selam kafana çıktı.
Senin adın ne?
Ey Eylül.
Vurma.
Onun ismi Cry Baby.
Onu.
Hey yine de kendime
Kendin bir isim takabilirsin.
Benim adım Labubu.
Evet.
Ben zıplarım, hoplarım, koşarım.
bilmem.
Ben hanginizin çabuk sıkılıp çıkacağını çok merak ediyorum.
Sen ne yaparsın?
Ben de zıplarım, kaçarım.
Hadi parka gidelim.
Hadi gel. Ne?
Hadi biraz da meyve yiyelim.
Evet ya.
Olur mu?
Sıkıldınız mı?
Evet, çok sıkıldık.
Acıktınız mı?
Acıktık.
Ben bir tane muz alıyorum.
Ben de bir tane muz alayım.
Bu benim.
Bu da benim.
İyi bari yiyeceğinizi de aldınız. Ne yapacak?
Tabii ki.
Ama böyle çok
Yoksa
Baba açsana.
acıkırsanız ben size
yoksa yirmi dört saat nasıl geçer?
bir yemek kıyağa geçebilirim, ayarlayabilirim.
Yani yirmi dört saate yani güzel geçiyor.
Çünkü Eylül abur cuburla karnını doyurmasın. Değil mi Eylül?
Evet, ilk bundan başlayalım baba.
Önce yemek arkadaşlar.
Hı. Önce yani sağlıklı şey.
Abur cubur da çok her zaman değil.
Hı? Ama bu cıvırı siz de her zaman yiyin.
Bazen Eylül de bazen yiyor, çok yemiyor değil mi Eylül?
Yani. İsterdim ben yemiyorum.
Canı istediği zaman bazen.
Yani bazen tek ya.
Al.
Tek bazen yiyorum arkadaşlar. Yani başkası.
Şimdi kefir içelim mi?
Evet.
Sen kefir iç.
Alırsan çubuk kire.
Ben de çubuk kraker yiyeyim.
Hı hı.
Yediniz mi meyvenizi?
Evet.
Evet.
Şimdi Eylül kefir içecek.
Ben kefir içeceğim babam da.
Allah'tan çadırımıza her şeyimizi aldık.
Baban da.
Yoksa ne olurdu bilmiyorum Eylül.
Yani. Ben de bunu.
İç.
Yeteri kadar eşya aldın mı yanına anneciğim? Ya sıkılırsan?
Evet. Bilmiyorum artık. Göreceğiz.
Eylül sen ne yapmak istiyorsun kazanırsan?
Özelliğim mi?
Söyle.
Siz yani yani mi?
Söyle anneciğim.
Ben A V M'ye gitmek istiyorum.
Hmm, A V M'ye gitmek istiyorsun.
Hı hı.
Hmm.
Kazanır.
Kazanırsan götüreceğim seni. Söz.
Hı hı.
Sen ne istiyorsun Mustafa?
Yani
Kazanırsan?
Hmm, ben de kazanırsam yemeğe gidelim.
Hmm, olur. Yemeği kim ısmarlayacak?
nerede yemek?
Sen ısmarlayacaksın.
Ben ısmarlayacağım.
<laughs> Tabii ki babamız ısmarlayacak arkadaşlar.
Kızım öyle içme. Ha?
Kim ısmarlayacak başka?
Öyle iç. Ağzına komple sokma.
Arkadaşlar yani.
Afiyet olsun anneciğim.
Sanırım ya.
Ben biraz uzanayım kızım ya.
Yediniz mi yemeğinizi?
Evet, uzanacağım ben biraz.
Hı hı. Ben de uzanırım yani.
Ha, sen de uzan.
Bu çadır da çok küçük ya. Ben nasıl uzanacağım ya? Sıkıldım şimdiden. Eylül sen yatabilirsin de ben nasıl yatacağım çok merak
Şimdiden ben kazanırım.
Eylül sağır.
ediyorum.
Eylül her türlü sağır da.
Şimdiden ben kazanırım.
Bakayım hele.
Baban nasıl sağır bilmiyorum.
Yarım yamalak sığdım. Bu ne ya?
<laughs> Şimdiden sıkılmışsındır.
Evet, çok sıkıldım gerçekten. Daralıyorum. Pencerem nerede? Biraz pencereden hava gelsin. Üflesin biraz.
Siz daha şimdiden sıkıldıysanız daha hava bile kararmadı. Daha hava bile kararmadı arkadaşlar.
Kafayı yiyeceğim ya benim. Pervanem nerede? Üfle bana. Al.
Eylül.
Hı.
Nasıl gidiyor anneciğim?
Kızım sana da biraz pervaneden hava gelsin.
İyi gidiyor. Ben gerek yok, ben hava alıyorum.
Eylül hayatından çok memnun. Sen sen pek memnun değilsin.
Ben hiç memnun değilim arkadaşlar. Gerçekten daraldım ve bunaldım küçücük yer.
Yani bence Eylül burada iki gün bile yaşar değil mi Eylül?
Öyle gözüküyor.
Evet, ben burada yaşarım.
Eylül burada iki gün bile yaşar. Çünkü hem Eylül sığıyor hem seviyor böyle oyunları. Değil mi kızım?
Hı hı, yani.
Keşke kulaklığımı alsaydım ya.
Baba düşün.
Film izlerdim.
Hmm. Buna şey yapabilirdim.
Çıkma şansım yok değil mi?
Çıkarsan kaybedeceksin.
Hadi ya.
Evet. Çıkarsan Eylül kazanacak ve biz A V M'ye gideceğiz.
Olmaz ki böyle. Ne yapacağız?
Evet.
Evet.
Babama para harcayacağım, oyuncakçıya gidip.
Evet.
Dur bakayım biraz hava alayım ya.
Evet. Alışveriş de yaparız. Değil mi Eylül?
Evet.
Biraz hava alayım.
Evde kan,
Yaşasın.
Kuşları görüp gökyüzünü göreyim biraz.
elbise de alırız.
Evet.
Bu arada tokacıya da gideriz, toka da alırız.
Kuşları göremezsin hayatım. Evin içinde ev var. <laughs> Çadır evin içinde. Göremezsin. Bir bahçede olsaydı görebilirdin ama.
Evet.
Hı hı.
Arkadaşlar ben biraz uyuyacağım.
Uyu bakalım uyuyabileceksen burada.
Bakalım uyuyabilecek miyim? Ayaklarıma kramp girdi artık. Ne yapacağım bilmiyorum.
Eylül sen ayaklarını uzat istediğin gibi anneciğim.
Yerimden kalkamıyorum.
Sen sığıyorsun.
Şimdiden ben e, valla Memnuniyetimi aldım.
Eylül çok memnun hayatından. Değil mi Eylül?
Ben hiç memnun değilim arkadaşlar.
Ben memnuniyetim.
Ne yaptınız?
İki saat oldu yeter ya. Ben çok sıkıldım. Aa,
Şimdi daha iki saat oldu ama daha bak hava kararmak üzere arkadaşlar. Daha içeri gireli iki saat oldu.
ayağıma kramp girdi, kalkamıyorum arkadaşlar.
Baba biraz erken pes edecek babamız sanki.
Ben bebeğimi de uyuttum.
Hı?
Yok artık çıkamıyorum.
Bebeğin de mi uyudu seninle beraber?
Evet.
Eylül.
Arkadaşlar ben...
Kızım sen çıksana ya, sen kaybet.
Hayır ben çıkmayacağım.
Çık işte ya.
Hayır.
Çıkayım mı arkadaşlar?
Umarım Eylül kazanır.
Çıkıyorum. Çıkıyorum ama çıkmıyorum.
Çıkma, çıkarsan kaybedeceksin.
Çünkü ben kazanacağım.
Çok
Ben kazanacağım.
Hayır ben kazanacağım.
Hayır. Ben kazanacağım.
sen başlarda çok kazanacağım diye.
Evet. Gerçekten öyle dedim ama dayanamıyorum artık.
Evet.
Çünkü arkadaşlar gerçekten sığamıyorum.
Sığamıyorsun.
Ayaklarıma kramp girdi şu an. Yürüyecek halde bile değilim kızım.
Yani Mustafa abiniz çok iddialıydı başlarda.
Evet ama iddiamı kaybettim.
Ama şu an pek iddialı gibi durmuyor.
Çıkayım mı kızım?
Çok sıkılmış.
İnşallah çıkar arkadaşlar ben yani.
Çıkmayacağım.
Ben seni iteceğim çıksın.
Hayır.
Çıkmış oldu. Arkadaşlar şu an itmeyi deniyorum.
Ne yapıyorsun?
Arkasından itmeye çalışıyorum.
<laughs> İt it. <laughs> Belki.
İteceğim.
Eylül babasını çıkarmaya çalışıyor kazanmak için.
Yarısı çıktı ama çıkamadı. Tekrar girdi.
Hayır.
Of ben sıkıldım, çıkıyorum ya, yeter ya.
Mustafa abiniz çok sıkıldı gerçekten. Çıkıyor musun?
Evet çıktım.
Eylül! Eylül sen kazanıyorsun kızım. Eylül kazandı.
Ben kazandım.
Arkadaşlar ayağıma kramp girdi.
Eylül kazandı. Bir, bir A V M turu yapacağız.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Değil mi Eylül?
Hı hı.
Ben kaybettim maalesef.
Babamız kaybetti maalesef.
Eylül seni tebrik ediyorum kızım.
Ben zaten senin orada pek durabileceğini zannetmiyordum.
Evet. Kesinlikle katılıyorum sana.
Evet
Çünkü çok dar.
Ama Eylül için...
arkadaşlar abone olmayı, tile basmayı, like atmayı, hoşçakalın bir de yorum.
Evet, Eylül hemen videoyu kapatmak istiyor galiba. Bir an önce A V M'ye gitmek istiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bir daha söyleyelim anneciğim.
Abone olmayı, tile basmayı, like atmayı, bir de yorum.
Unutmayın.
Güle güle.
Yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.